Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.
Çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybeden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder için Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen tören sonrası CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik düzenlenen yumruklu saldırı ile ilgili soruşturma sürüyor. Saldırıyı gerçekleştiren 66 yaşındaki Selçuk Tengioğlu'nun Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki sorgusu sürüyor. Gözaltı süresi bir gün uzatılan Selçuk Tengioğlu'nun ifadesinde saldırıyı planlamadığını, o anda spontane olarak yaptığını iddia ettiği belirtildi.
Bir şey yok. Aç aç.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in uğradığı saldırı tüm Türkiye'de tepkilere neden oldu. Özel'in uğradığı saldırıya yaptığı açıklama ile sert tepki gösteren Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, "Genel Başkanımıza yapılan saldırı demokrasimize yönelik alçak bir girişimdir. Bu bireysel bir saldırı değil, doğrudan demokrasimize, halkın iradesine ve siyaset kurumuna yönelmiş karanlık bir girişimdir. Bu saldırıyı en sert şekilde kınıyorum" dedi. Yaşananların yalnızca bir lidere değil, Türkiye'nin demokrasi kültürüne yapılmış bir saldırı olduğunu belirten Başkan Ömer Günel, toplumun tüm kesimlerini bu tür provokatif eylemlere karşı ortak duruşa davet etti. Kuşadası Belediyesi çalışanları 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü Başkan Ömer Günel tarafından kendileri ve aileleri için düzenlenen bir piknikle kutladı. Adagöl Mesire Alanı'nın doğal atmosferinde gün boyunca düzenlenen çeşitli etkinlikler eşliğinde güneşli havanın tadını çıkaran Kuşadası Belediyesi çalışanları sevdikleriyle birlikte bayramı yaşadı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in birim müdürleriyle birlikte barbekü başına geçerek çalışanlara servis yaptığı 1 Mayıs pikniği, çekilen halaylar ve edilen danslarla şenlik havasında geçti.
Gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hem malım hem canım. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hem malım.
Yaşamını emek ve alın teriyle sürdüren tüm çalışanların 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlayan Başkan Ömer Günel, hava muhalefeti nedeniyle 2 gün gecikmeli de olsa 1 Mayıs coşkusunu yaşadıklarını söyledi.
1 Mayıs emekçinin ve işçinin birlik ve dayanışma gününü kutluyoruz. Mücadele gününü kutluyoruz. Adagöl'deyiz. Tüm mesai arkadaşlarım aileleriyle, çocuklarıyla hep beraberiz. Onlarla beraber hep onlar Kuşadası'na bizlere hizmet ediyor. Bugün de biz onlara hizmet edelim dedik. Önlüklerimizi giydik, maşaları elimize aldık, eldivenlerimizi taktık ve servisi bugün bizler yaptık. Keyifli bir gün. 1 Mayıs emekçi ve işçi bayramını kutluyorum. Birlik, beraberlik ve dayanışmanın her zaman daim olmasını diliyorum. Bugün sendika temsilcilerimiz aramızda hep beraber bir bayram havasında çok keyifli bir gün geçiriyoruz.
Başkan Ömer Günel'in çalışanlarla birlikte halay çektiği piknik çeşitli etkinlikler ve müzik dinletileriyle gün boyunca sürdü.
Geleneksel hale geldi. Bugün personelimize biz servis yapacağız. Onlarla ilgileneceğiz. Çünkü 1 Mayıslar işçinin, emekçinin dayanışma günü. Aynı zamanda da aslında birlik beraberlik günü. Birlik beraberliği sağlamak için Başkanımız Ömer Günel'in de inisiyatifiyle, talimatıyla böyle bir piknik organizasyonu gerçekleştirdik. Hava çok güzel. Şimdiden katılımcılara ayaklarına sağlık diyorum. Umarım gönüllerince güzel bir gün geçirirler.
Etkinliğimiz çok güzel. Çok eğleniyoruz. Yani sağ olsun başkanımız. Emekçi arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. 1 Mayıs'ımız kutlu olsun.
Başkanımız da çok güzel düzenlemiş. Eğlenceyi, pikniği, mangalı, her şeyi var. Herkese teşekkür ederim.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Kuşadası Şubesi ve Davutlar Cemevi İşbirliği'nde Hıdrellez nedeniyle düzenlenen Dostluk ve Dayanışma Pikniği'ne katıldı. Türkülerin söylenip halayların çekildiği piknikte barış ve kardeşlik mesajları verilirken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan yumruklu saldırı kınandı. Adagöl Mesire alanında düzenlenen pikniğe CHP Aydın Milletvekilleri Evrim Karakoz, Hüseyin Yıldız, Süleyman Bülbül, Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve çok sayıda Alevi vatandaş katıldı. Gönüllerin ve sofraların birleştiği etkinlikte barış ve kardeşlik mesajları verildi.
Etkinliğin açılışında konuşan Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Kuşadası Şube Başkanı Erdal Kılınç, "Biz hep aydınlık, barış ve demokrasiden yana olacağız. Bu ülkenin geleceği laikliğe, demokrasiye ve adalete bağlıdır" dedi.
Geleneksel olarak Kuşadası Cemevi, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı ve Davutlar Cemevi'nin beraber düzenlemiş olduğu pikniğimiz aşağı yukarı burada bir 3000'e yakın insan var. Çok mutluyuz. Hem eğleniyoruz hem taleplerimizi, kültürümüzü, inancımızı dillendiriyoruz. Dostlarımızla beraberiz. Görüyorsunuz hava da çok güzel. İyi ki varsınız. Size de çok teşekkür ederiz. Sesimize ses oluyorsunuz.
Başkan Ömer Günel ise Alevi inancındaki yeri bambaşka olan Hıdrellez vesilesiyle yaşanan buluşmadan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Hızır ve İlyas'ın buluştuğu gün kabul edilen ve Bahar Bayramı olarak tüm kültürlerde kutlanan Hıdrellezimiz, Bahar Bayramınız kutlu olsun. Buradaki hemşerilerim için değil, tüm dünya için, ülkem için barış, sağlık ve huzur diliyorum. Ve bugün birlikte kutladığımız bu coşkulu bahar günleri ülkemizin de dünyanın da her kesimine yayılarak barış içinde hep beraber kutladığımız günler olmasını diliyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
CHP Aydın Milletvekilleri Evrim Karakoz, Hüseyin Yıldız ve Süleyman Bülbül de yaptıkları konuşmalarda CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan yumruklu saldırıyı şiddetle kınadı.
Devlet kuran, Cumhuriyet kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına bugün yapılan saldırı Türk milletine yapılmış saldırıdır. Bu kesinlikle kabul edilemez ve buna karşı milletimiz, vatandaşımız gerekli cevabı mutlaka verecektir.
Dostluğu konuşmamız gerekirken, barışı konuşmamız gerekirken, kardeşliği konuşmamız gerekirken, adaleti konuşmamız gerekirken, bu ülkede huzuru konuşmamız gerekirken maalesef başka şeyler konuşuyoruz. Bugün bu ülkede haksızlık var, hukuksuzluk var, adaletsizlik var, eşitsizlik var, demokrasiye düşman bir iktidar var.
Saldırıyı yapan kişiyi kınıyorum. Ve şunu herkes bilmeli ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne kalkan her el muhakkak karşılığını bulur. Bunu herkes bilmesi gerekiyor.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kuşadası Şubesi'nin düzenlediği Birlik, Beraberlik ve Dayanışma kahvaltısına katıldı. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kuşadası Şubesi Başkanı Mürevver Kılınç ile dernek yönetiminin yanı sıra Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik, Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekilleri Süleyman Bülbül ve Evrim Karakoz'un da katıldığı toplantıda konuşan Başkan Ömer Günel, Atatürk ilke ve devrimlerinin her zaman savunucusu olan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bizim için çok önemli bir dernek dedi.
Aydın Barosu, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e 25. yıl plaketi verdi. Aydın Barosu'nun düzenlediği geleneksel Avukatlar Günü balosunda avukatlık mesleğinde 25. yılını dolduran Başkan Ömer Günel, plaketini Aydın Baro Başkanı Utku Devrim Barış Arslan'ın elinden aldı. CHP Aydın Milletvekilleri Süleyman Bülbül ile Evrim Karakoz'un da katıldığı gecede konuşan Başkan Ömer Günel, avukatlığın yalnızca bir meslek değil, bir yaşam biçimi olduğunu söyledi.
Avukatlık mesleği sadece icra edilen bir iş değil, aynı zamanda bir yaşam biçimiydi. Dolayısıyla da bu plaket sadece mesleğimin 25 yılını değil, hayatımın en önemli 25 yılını temsil ediyor. O yüzden başta baro başkanım olmak üzere yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma öncelikle çok çok teşekkür ediyorum.
Kuşadası Arama Kurtarma ekibinin Haydi Gençler, Haydi Çocuklar, Akut ile El Ele projesi kapsamında verilen ödüller düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Kuşadası Akut ekibi Proje ve Kaynak Yaratma Bölümü tarafından düzenlenen Haydi Gençler, Haydi Çocuklar, Akut ile El Ele projesi bu yıl dördüncü kez yaşama geçirildi. Proje kapsamında Aydın, Antalya, İstanbul, Muğla illerinden seçilen ilk ve orta dereceli pilot okullarda eğitim gören öğrencilerin Akut için yazdıkları mektupları ve çizdikleri resimler ödüllendirildi. Ödül alan çocuklar için İbramaki Sanat Galerisi'nde bir tören düzenlendi. Törene Akut Kuşadası ekip lideri Tamaç Saraçoğlu, Akut Proje ve Kaynak Yaratma Bölüm Sorumlusu Saliha Sönmez ile Akut gönüllüleri ve öğrenciler ile aileleri katıldı. Çocukların Akut için yazdıkları mektupları da okuduğu etkinlikte ödüllendirilen resimler de beğeniyle karşılandı.
Sonra kim olduğunuzu detaylıca araştırdım. Videolar izledim. Haber sitelerinde gezindim. Ancak anlayamadım sevgili Akut. Siz bu merhamet duygusuna nasıl eriştiniz? Nasıl karşılıksız bunca iyilik yapıyorsunuz? Nasıl iyiliği her şeyin üstünde tutabiliyorsunuz?
3 Mayıs Milliyetçilik Günü Kuşadası Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen bir etkinlikle kutlandı. Kutlamalara Mehter takımının sergilediği gösteri damga vurdu.
Tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla.
Ülkü Ocakları Kuşadası İlçe Başkanlığı tarafından 3 Mayıs Milliyetçilik Günü nedeniyle düzenlenen kutlama etkinliği Atatürk Anıtı önünde gerçekleşti. Halk oyunları gösterileriyle zenginleşen etkinlik, Mehter takımı tarafından sergilenen gösteriyle büyük ilgi çekti.
2025 yılına hızlı başlayan Kuşadası Limanı'na bir günde demirleyen 5 kruvaziyer gemi ile çoğunluğu Amerika vatandaşı olan 4902 kruvaziyer yolcusu Kuşadası sokaklarına ve çarşılarına büyük hareketlilik getirdi. Kruvaziyer yolcularının bir kısmı kentin çarşılarında alışveriş yapıp güzel havanın tadını çıkarırken bir kısmı da Efes turu yapmayı tercih etti. Kuşadası'nda virajı alamayan motosikletin ağaca çarpması sonucu meydana gelen kazada sürücü ağır yaralandı. Kaza Kadınlar Denizi Mahallesi Hüseyin Can Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 09 AAK 027 plakalı motosikletin sürücüsü Dilan S., henüz bilinmeyen bir nedenle virajı alamayarak ağaca çarptı. Çarpma esnasında motosiklet savrulurken sürücü ve yolcu konumundaki küçük yaştaki çocuk yere düştü. Küçük çocuk kazayı yara almadan atlatırken sürücü ağaca çarparak ağır yaralandı. Kazayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıyı ambulansla hastaneye kaldırdı. Küçük çocuğun da genel sağlık kontrolleri yapılırken kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Kuşadası Kadınlar Denizi Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında 36 yaşındaki motosiklet sürücüsü Ahmet Nuri Kayık hayatını kaybetti. Kaza anı saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza gece saatlerinde Kuşadası Kadınlar Denizi Caddesi üzerinde gerçekleşti. Ahmet Nuri Kayık'ın kullandığı motosiklet bir anda kontrolden çıkarak yol ortasındaki refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet metrelerce savrulurken Kayık yola düştü. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri motosiklet sürücüsü Kayık'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kayık'ın cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından Kuşadası Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Derici Mustafa Gürbüz Anadolu Lisesi'nde memur olarak çalışan Kayık'ın ölümü sevenlerini üzüntüye boğdu.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Avantajlar sağlıyorlar.